Kardeşler, ortada bir hakikat var. Bu hakikati yüzlerce kere haykırmak istiyorum. İslam, Kabe'si kadar değerli mümin görüyor. İslam'ın namazı kadar değerli mümine karşı sadakat anlayışı var. İslam'ın hac gibi ibadet olarak karşımıza koyduğu mümini ziyaret etmek diye bir düşünce var. Müminler bir duvarın tuğlaları gibi birbirine kenetlenmek zorundadırlar. Tuğlalardan bir tanesi çürürse duvara zarar vereceği için bu, o suçludur. Tıpkı alkol kullanan Müslümanın suçlu Müslüman olduğu gibi. Kıyamete doğru belki Mescid-i Aksa'mız, maazallah belki Kabe'miz bile, topraklarımız işgal edilebilir. Göğüslerimizi işgal ettirmemeliyiz. Kafirlerin memnun olacağı sonuçlar için birbirimizi üzmemeliyiz. Kafirin alkışına aldanıp mümini rencide eden, sabaha kadar namaz kılsa bile mescidin kapısından mümin olarak içeri girmesi zor bir insandır. İslam, Kabe'si gibi mümini olan bir din. Medine'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek kabri şerifi varsa, bu binada da onun ümmetinden bir insan var. O benimdir, benim ümmetimdendir dediği sürece, o da onun taşıdığı değerden taşıyor. Biz ümmeti Muhammediz. Sıradan bir ulus, sıradan bir halk, sıradan bir grup değiliz. Bunun için selamun aleyküm diye söze başlamayana ne diyorsun diye sormak bile yoktur bizde.